Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Barbie'me yaptığım elbiseleri göstereceğim. Yani bugün sizlerle birlikte isterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, Barbie'mizi görelim. Dın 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 dın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir saniye. Şöyle yapayım. Şöyle in, otur. Şöyle bir tane arkadaşlar. Saçı upuzun. Şöyle bir elbisesi var. Böyle hayvan. Bir saniye şuraya indireyim. Bir saniye. Şöyle hayvan, böyle kedi var, köpek var, tavşancık var. Ee, şey de var galiba. Aa, yo, yumak var, kemik var. Yani böyle içinde hayvanlara özel. Bu arkadaşlar hayvanlara özel bir şey. Şimdi sıradakine geçelim. Bir tane şeyim vardı. Heh. Kendim yaptığım şöyle bir çoraptan elbise. Hemen ee, arkadaşlar şöyle göstereyim biraz daha. Şöyle arkadaşlar. Bir saniye gösteremedim. Şöyle. Bir saniye kameramı düz tutayım. Diğer elimle tutayım en iyisi. Şöyle. Arkadaşlar ben bu biraz zor geliyor. Ben hemen bunu giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar giydirip geldim. Şöyle kameramı düz yapayım. Bir göstereyim. Şöyle bir şey arkadaşlar. İsterseniz şöyle yapabilirim. Ben böyle daha çok seviyorum böyle. Oturmak için de uygun. Güzel bir Barbie elbisem var. Ee, sıradakine geçelim. Sıradaki bir saniye birazcık arayacağım. Heh, bu değilmiş. Bir tane kutu var, ondan da çıkıyor. Evet, yok buldum. Evet, buldum buldum. Bir tane de arkadaşlar kendim yaptığım bir tulumum var. Böyle bir tulumum var. Bunu da arkadaşlar giydirip hemen geleceğim. Çünkü arkadaşlar bayağı bir zor yine. Ben bunu giydirip e, ben bunu giydirip Evet arkadaşlar geldim. Bir saniye kameramı indireyim. Şöyle. Evet şöyle bir tulum oldu. Kemeri de var arkada. Arkadaşlar aslında kemeri yoktu. Biraz küçük görünüyordu. Ben sürdüm kemeri de. Şöyle arkadaşlar bir tulum. Paçalı. Bir güzel bir tulum yani. Böyle. Sıradakine geçelim. Sıradaki ne olsun? Çin elbisemi bulabilecek miyim acaba? Acaba, acaba, aa, kutum buldum. Kutumun içinde de var. Hmm, ne giyelim? Hmm, buldum. Bunun altını da bulayım. Öyle giydireyim. Kapan.
Heh, buldum. Giydirdiğim şey arkadaşlar. Allah. Gidiyor. Arkadaşlar giydirdiğim şey sizin için olacak. O yüzden giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi yine gösteriyorum. Bir saniye. Tadam. Ay dur. Görüyor musun? Şöyle. Tadam. Böyle arkadaşlar bir pantolonu var. Tişörtü var. Kısa biraz tişört. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey şöyle göstereyim. Açım bayağı uzun arkadaşlar. Şimdi açımda bayağı bir uzun. Ay, benim gözüme bir şey kaçtı. Bunu da kendim diktim. Bayağı zor oldu. Hele ki şu pantolonu dikmek. Şort zaten kolay dışarıda. Şu yanlarını diktim o kadar. Tişört kolay ama bu, bu pantolon bir saat aldı ben. Bir, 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 normalde bunu yapmam bir iki dakika mı aldı? Bir, bir dakika mı aldım? Bunu yapmam üç dakika mı aldı? üç dakika mı aldı lan bu pantolonu yapmak? Şimdi sırada Çin elbisemi görebilirsiniz. Arkadaşlar kendime bir tane Çin elbiseyle yapmış. Bunu bulamıyorum. Aha buldum. Seni yok vuralım. Nerelerdesin sen? Seni özledim canım elbisem. Lan bulamıyorum. Kim o? Biri mi? Arkadaşlar bence ben ne yapayım diye videoyu durdurayım. Bulup giydirip hemen geliyorum. Görüşürüz. Bir saatin sonunda arkadaşlar gelebildim sonunda. Arkadaşlar sizin için şipşak giydirme. Benim için videoyu durduruyorum ve giydiriyorum. Ama benim için giydirme bir saatim belki. İki dakika aldım ama. Başardım. Şöyle güzel bir elbise. Çin elbisesi. Bir saniye konnichiwa yapacağız. Konnichiwa hani bana. Konnichiwa. Üç bir saniye. Kon bir saniye dur olmadı. Konnichiwa. Hadi benes. Konnichiwa. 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 Evet. Hareketimizi yaptık. Çok güzel bir kişi oldu. Şöyle. Şimdi evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben başka bir elbise bulur muyum diye gidiyorum. Evet arkadaşlar. Kıyafetlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Kıyafet bulamadım. Bu kadardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Konnichiwa elbisemiz.
Arkadaşlar bunu ben yapmadım. Bu hayvanı bir saniye. Şunu. Hayvanlıyı ben yapmadım. Satın aldım. Elbisem çoraptı. E, neydi ismi? Pantolon. Spor tişört aslında bu tight. Birazcık bol geldi. Ee, tulum. Böyle arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bu arada videomu beğenip abone olursanız e, benim bayağı bir Barbie'm var. Onlarla birlikte size bir film hazırlayacağız arkadaşlar. Tabi videoyu beğenip abone olursanız. Bir sürü abone bekliyorum. Bir sürü like de bekliyorum. Yorum da istiyorum arkadaşlar. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar şöyle. Ha, arkadaşlar bir duyurum da var. Benim kuzenlerimin bir YouTube hesabı var arkadaşlar. Söylediğim için her videomda şu an dört aboneleri var. Arkadaşlar siz de yine söylüyorum yeni yeni kişiler için. YouTube hesapları Ecrin Beren Şimşek arkadaşlar. Benimki de Nihal Şimşek, hepiniz biliyorsunuzdur umarım. Evet arkadaşlar Nihal Şimşek, Ecrin Beren Şimşek kanallarını beğenip abone olup e, ve like atmayı e, unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın ve hepinizi bir saniye öpmüyorum. Niye? Çünkü arkadaşlar Barbie'mizi yok etmemiz gerekiyor. Gitmesi gerekiyor. Ve her zamanki gibi sihirli sözcükleri. Şöyle deneyim var. Hop. Gitti. Evet arkadaşlar. Gitti. Geri geldi mi? Geldi. Arkadaşlar elbiseleri yok kadar. Hokus pokus. Gittiler. Şimdi geri getireyim. Hokus pokus. Geri geldiler. Evet arkadaşlar. Şöyle sihirli deneyim. Ben de tercih ederim. Sihirli deneyim. Şöyle deneyim. Yerine. Evet arkadaşlar. Şimdi hepinizi yakalıyorum. Sihirli deneyim. İzliyorum. Hokus pokus. Tada! Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.